Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, görüldüğü üzere Euro dolar paritesinde bugün görülen e, en yüksek seviye bir sıfır yedi yetmiş yedi. Pardon, dün görülen en yüksek seviye. Haftalıklarda bu seviye zaten bir hedef potansiyeldi. Yani bir sıfır yedi seksen. Geçilemedi ve tekrar bir sıfır altı doksana doğru gelen bir hareket görüyoruz. Şu an itibariyle çok önemli ortalamalar. Bantlara baktığımızda evet, yani son dönemdeki doların yükselişinin düzeltmesi sonrası diplerin birbirinin üzerinde olması olumlu, ancak gelen tepkinin şu an için daha önceki bir sıfır dokuzların altında kaldığı için haftalıklar tarafına dönüp bakmamıza, dolayısıyla haftalıklara baktığımızda çok önemli bir hafta. Yani hafta başında bahsetmiştik. Çok önemli bir hafta. Eğer bir sıfır altıların altında, bir sıfır altı otuz özellikle bu seviye altında bir kapanış görecek olursak, ki bugün görme ihtimalimiz zayıf ama en azından bir sıfır altı yetmişin altında bir kapanış görecek olursak bu sıkıntı olur. Eğer ortalamanın üzerinde kalacak olursa e, önemli e, bir haftaya daha girilmiş olacak. Çünkü ya bu bant biraz daha yataya girecek. Zaten bahsetmiş olduğumuz e, ortalamaların altında hafta başında kapatmadığı için yataya girip biraz daha yatay sıkışan bir bant hareketi göreceğiz haftalıklarda. Günlüklerde potansiyel hedeflere doğru bir sıfır yedi seksene doğru olabilecek bir ihtimalden zaten bahsetmiştik. Dolayısıyla bu gerçekleşti şu an için. Tablo biraz daha bugüne dair baktığımızda bir sıfır yedi kırkın altında bir sıfır yediye doğru, hatta bir sıfır yedinin altına doğru gelen bir hareketi göstermekte. İsterseniz şöyle hemen günlük e, tablomuza dönerek günlük tablomuzda ortalamalara geri çekilen, hatta ortalamanın altını test etmek isteyen bir tablo görüyoruz. Eğer yukarıda bir sıfır yedi kırk, aşağıda e, bir sıfır yedi kırkı düşünecek olursak evet bir sıfır altı yetmiş denemesi olur mu? Yani bu bölge test edilir mi? Sanki test edilir gibi geliyor. Eğer kapanış bu seviye altında veya bir sıfır yedi altında olacak olursa biraz daha tablo şöyle e, yataya giren, sıkışan birkaç gün daha hareket e, şeklinde e, kendini gösterebilir. bir sıfır altı yetmiş altında kapanışlar oluşması tekrar aşağı yönde ve doların dünyada tekrar güçlenmesine yönelik işaretleri arttıracaktır. Dolayısıyla dolar güçlü hareketi devam edecektir. Şu an için kısa sürede bahsetmiş olduğumuz üzere e, ara destek bir sıfır altı dokuz, bir sıfır altı doksan, yani bir sıfır yedinin hemen altı bir sıfır altı doksan, ama sıfır yedi altında kaldığı müddetçe ya da bir sıfır yedi on altında kaldığı müddetçe potansiyel hedef burası olmaya devam edecek. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.